Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz 60 derste TYT Matematik Kampı'nın geldik 13. dersine arkadaşlar ve bu dersimizde ne yapıyoruz? Çıkmış sınav sorularından bahsedeceğiz. Asal sayıları işlemiştik biliyorsunuz. Şimdi sıra geldi asal sayılarla ilgili çıkmış sınav sorularını çözmeye. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden 11 soru çözmüştük. 12. sorunun çözümüyle çözümlerimize devam edelim isterseniz. Hadi bakalım gençler, 12. soruyla dersimize başlıyoruz. Şimdi P bir asal sayı olmak üzere P artı 2 sayısı bir asal sayı oluyorsa ya da P artı 2 sayısı iki asal sayının çarpımı şeklinde yazabiliyorsa biz P'ye ne diyormuşuz? Çen asal diyormuşuz. Şartımız şu. P sayısı asal bir sayı olacak. Öncelikli olarak P asal bir sayı olacak. O zaman biz P artı 2'yi de asal buluyorsak ya da P artı 2 sayısı X ve Y gibi iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyorsa biz o zaman buna ne diyormuşuz? Çen asal diyormuşuz. Şimdi bu A şıkkındaki, şimdi teker teker bakalım ama A şıkkında bir düzeltme yapalım. A'daki sayıyı 39 değil 29 yazalım. Orada bir baskı hatası olmuş. Benim dizgi hatam olmuş daha doğrusu. Bu 29 olacak. Şimdi 29 asal bir sayı mı? Evet, 29 asal bir sayı. Peki bunun iki fazlası olan 31 de bir asal mıdır? Çünkü biz neyi incelememiz lazım? P artı 2'yi incelememiz lazım. Öncelikli olarak benim sayımın asal olması lazım. Daha sonra da P artı 2 için ya P artı 2 asal olacak ya da iki asal sayının çarpımı şeklinde olsun ki biz P sayısına çen asal diyelim. Şimdi 29 bir asal sayı. Bunun iki fazlası bir asal sayısı bu şart yerine geliyor. O zaman 29 bir çen asalıdır. Şimdi 59 asal bir sayı. Bunun iki fazlası kaç yapar? 60. Biz 61'i inceleyeceğiz. Bakın P artı 2 var burada. Burada da P artı 2 var. Biz 61'i inceliyoruz. 61 asal bir sayı mıdır? Asal bir sayıdır. O zaman bu da çen asalıdır. Şimdi 67 asal bir sayı. Bunun iki fazlası kaç yapar? 69 yapar. 69 asal bir sayı mı? Yok. P artı 2'nin asal olma durumu gerçekleşmedi. Peki iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir mi? 3 çarpı 23. Aa, yazıldı. O zaman bu da çen asalıdır. 73'e bakalım. 73 bir asal sayı mı? Evet. Peki bunun iki fazlası 75. Asal mı? Yok, değil. Bu tutmadı. O zaman öbürü tutsun istiyoruz. 75 iki asal sayının çarpımı mı? Yok. 3 ile 25'in çarpımı. O zaman bizim çen asalı olmayan sayımız 73'müş. Peki 83'e bakalım. 83 bir asal sayı mı? Evet, asal sayı. Biz ama incelerken neyi inceleyeceğiz? 85'i. 85 peki asal mı? Değil. Ama iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor mu? Evet, 5 ile 17 yazılabiliyor. O zaman bu da çen asalıdır. O zaman bizim doğru cevabımız 73'tür diyebiliriz. Sadece bir düzeltme yapacağız. A şıkkındaki 29 olacak.
Şimdi geldik ki 13. sorumuza bakalım ne anlatıyor 13. soru bize. PQR birer asal sayı olmak üzere 7PQR eksi 2P eksi 14 ve 574 verilmiş. Buna göre P artı Q artı R toplamı nedir diye sorulmuş. Bana göre bir AYT sorusu. Yani direkt TYT'de gelecek bir soru değil. Ama sayılarla oynadığımız için sonuçta bu konu AYT'de de geldiği için orada da ne yapmamız lazım? Bakmamız lazım. Sadece yani bu kitabımız, bu kampımız bizim TYT tabanlı değil. Aynı zamanda AYT tabanlı. Ben bunu size söylemiştim hatırlarsanız. Şimdi baktığınızda ne yapabiliriz? Mesela benim ilk aklıma şu geldi. Şimdi bu sayı çift bir sayı. Bu da çift, bu da çift. O zaman şu arkadaş çift. Demek ki bunlardan bir tanesi 2'dir diyebilirim. Bence. Değil mi? Çünkü hani şu ikisi çift olduğuna göre toplamları farkları da çift. O zaman burası çiftse çiftten çift çıkarırsam çift yapar. O zaman bu arkadaş çift. Demek ki bunlardan bir tanesi 2 ama hangisi 2 bilmiyorum. Şimdi bu kenarda beklesin. Başka bir şey düşünelim. Mesela şununla şunu paranteze alabiliriz. Ne parantezini alabiliriz? 7R parantezini alabiliriz. Ne bileyim o geldi aklıma şimdi. 7R parantezini aldığımda ne oldu? PQ soldan sağdan da 2 kaldı. Eşittir. Bunu da bu tarafa atmak istedim. Ne oldu? 2P artı 574 yaptı. Şimdi baktığınızda burada bir 7 çarpanı var mı? Var. Demek ki burası 7'nin katıdır. 7'nin katıysa şu 574 7'nin 7'ye bölümde kaç kalanı veriyor ona bir bakalım. Çünkü P sayısı asal bir sayı. Yani her şeyi yazma şansım yok bence. Yani deneme yapacağım. 574'ü 7'ye bölsem 8 kere var desem 56, 14, 14'te 7 2 defa var. O 0. Demek ki burası neymiş? 7'nin katı. E peki bir şey söyleyeceğim. Burası 7'nin katı mıydı? 7'nin katıydı. O zaman sağ tarafında 7'nin katı olması beklenmez mi? Sonuçta eşitlik. Şimdi burası 7'nin katıysa o zaman burası da 7'nin katı olmalı ki toplandığında 7'nin katı olsun. Çünkü sol taraf 7'nin katı. He, o zaman P sayısı 7'dir yapıştırabilirim. Al sana bak P'yi bulduk. O zaman 7R parantezinde P 7 idi. 7Q eksi 2 eşittir. 2 kere 7 14. Buraya 14 eklersek ne yapar? 588 yapar. Hadi madem bunu yaptık bir de 7'ye bölelim. Tam olsun. 7'ye böldüğümüzde ne yapar? 8 versek 560 yaptı. 84 yapar. R parantezinde 7Q eksi 2. Şimdi bunlardan bir tanesi çift demiştik. Q çiftse o zaman ne yapar? 7 kere 2 12. Buraya 2 ver. Şimdi deneme yanılma yapacağım. Şimdi buraya 2 versem burası kaç gelecek? 42 gelecek. O zaman 7Q eksi 2 42 ise o zaman 7Q kaç yapar? 44 yapar. Q elimde kaldı.
Buradan hayır gelmedi. Demek ki R2 değilmiş. O zaman R2 değilse, şunu silemedim. R2 değilse o zaman kim 2'dir? Q2'dir. O zaman Q'ya 2 verdim. O zaman 7 kere 2 14. 2 çıkardım 12. Yani 12 tane R. R burada olduğu için buraya yazdım. 84 ise R de buradan kaçtır? 7'dir. O zaman biz R'yi 7 bulduk. Başka P'yi de 7 bulduk. Q ne bulmuştuk burada bakın? 2 bulduk. O zaman toplamları kaç yapar? 16 yapar diyebiliriz bu P, Q, R'nin toplamı için. Nereden faydalandım? Şimdi önce dedim ki burası bir çift. P, Q, R'den bir tanesi çift olacak. Ama o sorunun çözümüne bana bir direkt fayda sağlamadı. Ben de dedim ki ya şu ikisini bir 7 parantezine mi alsam? Yani benim fix bir lafım var hatırlarsanız. Öğretmen 2 puan versin diye bir şeyler yapalım. Şimdi bu böyle duruyor ama bak 7 PQR, 14R. Yani burada ne yapabilirim ki? Yani bir tık hareket ettireyim onu. Oynayayım yerlerinden çözüme ulaştırmaya çalışayım. Anlaştık? Şimdi geldik 14. sorumuza. X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere iki basamaklı X, Y ve Y, Z doğal sayıların her ikisi de asal sayı ise 3 basamaklı X, Y doğal sayısına masalsı sayı denir. Şimdi X, Y ve Y, Z asal olacak. Yani şu ikisi aynı olmak şartıyla. Eğer bu ikisi de asalsa o zaman biz buradan X, Y, Z sayısına ne diyormuşuz? Masalsı sayı diyormuşuz. Buna göre en küçük masalsı sayı ile en büyük masalsı sayının farkını sormuş. Şimdi mesela en küçük diyorsa değil mi? O zaman x'i biz 1 almaya çalışalım. Mesela buna ne yazalım? Şimdi sonuçta biz x, y, z'yi küçük seçmek istiyoruz ya. Mesela sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam. O zaman mesela buna 2 kabul edeyim. X, Y ve her ikisi de asal sayısı. Şimdi 12 asal bir sayı yaptı mı? Yapmadı. O zaman 12 yapmayalım. Ne yapalım? 13 yapalım. Şimdi şartım ne? X, Y ve Y, Z de ne olacak? Her ikisi de asal sayı olacak. Şimdi sol taraftaki 13'ü tutturduk. O zaman bu 3 olsa sayılar birbirinden farklı olduğuna göre o zaman Z'ye ne kalır? 30'lu sayılardan. Şimdi 31 asal ama sayılar birbirinden farklı olacak diyor X, Y, Z için. O zaman öyle yapmayalım. 32, 33, 34, 35, 36, 37. Bak 37 tutuyor. Ben neyi buldum şu an? En küçüğünü buldum. Yani 1, 3, 7. Demek ki 137 bunların en küçüğü. Şimdi en büyüğünü incelemek istesek ben şimdi bunun aynısını şuraya kopyalayayım. Şimdi şunları silelim o zaman. Şunları silelim şuradan. Şunları şuradan silelim. Silerse sileceğiz. Silmezse silmeyeceğiz. Değil mi? Şimdi biz ne yapmaya çalışıyoruz? Büyük seçmeye çalışıyoruz değil mi? O zaman şöyle yapalım. Bunu 9 seçelim. Açıkçası. Bunu 9 seçtim. Şimdi 90'lı asal sayı yazmaya çalışıyoruz ve sayımızı büyük seçmeye çalışıyoruz. O zaman 98 değil 97. 97 asal bir sayı mıdır? Evet, asal bir sayıdır. Haydi bakalım. Peki 97 neden asaldır ya da nasıl asaldır ya da asal mıdır değil midir, nasıl buluyoruz? Size küçük bir tüyo vereyim isterseniz. Şimdi sayının köklü halini alırsınız. Kök 97 yaklaşık olarak ne yapar? 10 deseniz Değil mi? Kök 100 10'dur. O zaman bu 9 küsürdür değil mi? Evet. O zaman şöyle bir şey yapıyorsunuz. Buradaki tam sayı kaç? 9. 9'dan küçük asalları kontrol et. Eğer 9'dan küçük asallara bölünüyorsa asal sayı değildir. Yani benim kontrol edeceğim 2, 3, 5, 7. 4 tane. 97 için. 2'ye zaten bölünmüyor. 5'e bölünmüyor. Ne kaldı? 3 ve 7 kaldı. 3'e zaten bölünmüyor. Rakamları toplamı kaç yaptı? 16 patladık. Bir de 7'ye bölsek 97 7'ye bölünürse 98 7'ye bölünür. 97 bölünmez. O zaman bu arkadaş asal bir sayı. Tamam, okey tuttu. O zaman 70'li sayılardan büyük seçmeye çalışacağız. Şimdi 79 olmaz. 78, 79 9'lar aynı olduğu için olmaz. 78 çift olduğu için olmaz. 77 7'ye bölündüğü için olmaz. 76 çift. 75 5'e bölünüyor. 74 çift. 73 73 olur. O zaman burada da benim seçeceğim en büyük sayı kaçtır? 973'tür. Farkları diyorsa her zaman büyükten küçüğü çıkartacaksınız. 973'ten 137 çıkartırsanız 6. Burası kaç yapar? 3. Burası kaç yapar? 8. O zaman farkları da kaç yaptı arkadaşlar? 836 yaptı diyebiliriz. Oynaya oynaya ne yaptık? Soruyu çözmeye çalıştık ama hani büyük çıkması için burada beni ilgilendiren şey ne aslında? Basamak kavramı. Yani soldaki basamak ne kadar büyük, benim sayım o kadar büyük. Yani yüzler basamağı ne kadar küçük, benim sayım o kadar küçük. Şimdi geldik 15. sorumuza. 15 ne anlatıyor bize bakalım bir. P ve R birbirinden farklı asal sayılar. P ve R asal sayı olacaktır. Tamam. 90 çarpı R sayısı P sayısının bir tam sayı katıdır. Yani P ile K'yı çarpınca 90 çarpı R yapıyor diyebiliriz. Buna göre P asal sayısı aşağıdaki sayılardan hangisini kesinlikle tam böler? Bu arada P asal bir sayı. R de asal bir sayı. Doğru mu? Hatta şöyle bir şey yapalım mı? P'yi buraya atalım mı? O zaman K sayısı 90 çarpı R bölü P yapar mı? Yapar. Bu arada P sayısının bir tam sayı katı dediğine göre K bir tam sayı olacak mı? Olacak ama tabii nasıl bir tam sayı olacak? Pozitif tam sayı olacak. Yani her şey olmayacak. O zaman P sayısı 90'ı bölebilmeli. Bu arada P sayısı asal bir sayı. O zaman P sayısının içinde 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Yani P sayısının olma ihtimalleri 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Çünkü P sayısı nasıl bir sayı? Asal bir sayı. 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Buna göre P asal sayısı aşağıdaki sayıların hangisini kesinlikle tam böler? Şimdi 6R'yi bölmez. Niye? Çünkü ya P'yi sen 5 alsaydın patlardın. Olmadı. Kesinlikle diyor çünkü. 10R tamam onu bölüyor ama peki P sayısı 2 olsaydı? Yok, 3 olsaydı, özür dilerim. 3 olsaydı 10R'yi bölmeyecekti. Bu da patladı. Çünkü P sayısının olma ihtimali çok fazla seçenek yok. 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Nereden anlıyorum? 90R'yi tam bölebildiği için. P ile R de birbirinden farklı asallar olduğuna göre demek ki P 90'ı tam bölebilmeli.
15 olur mu? 3 ve 5 olur ama peki benim P dediğim şey ya 2 ise bu da gitti. 30 ise bak 2, 3, 5 kaçarı yok. Bütün hepsini kapsamış. 30 lirayı tam böleceği kesindir. 45 çünkü hani mesela sayımı 2 seçersem 45 lirayı bölemem. Bu gitti. Bu da buradan gitti. O zaman benim doğru cevabım ne gelir? Denizli gelir diyebiliriz. Bu da 15. sorumuzun çözümüydü. Biraz sakin olmakta fayda var bu soruda. Bilginiz olsun. ABC asal sayılar olmak üzere A çarpı A artı B, C çarpı C eksi B 35 eşitlikleri veriliyor. Buna göre A, B, C toplamı nedir diye sormuş. Şimdi 3 de asal sayı mı? Evet, 3 de asal sayı. A çarpı A artı B kaça eşit? 35'e eşit. C çarpı C eksi B de kaça eşit? 35'e eşit. Şimdi ya burası 5, burası 7, ya burası 7, ya burası... Aa bir dakika, bu 5 7 olmaz. Pardon. Tam tersi 7 5 olmaz. Çünkü ikisi de asal ya. O zaman bu 5 olsun. Burası 7 olsun. A 5 ise o zaman B'ye ne kaldı otomatikman? 2 kaldı. Ben B'yi 2 seçtim. C çarpı C eksi 2 35 ise o zaman bu 7'dir. Burası da kaçtır? 5'tir. O zaman tuttu. O zaman A5, B kaç? 2, C de kaç? 7. Ne istiyor? Toplamlarını istiyor. O zaman cevabımız ne gelir? 14 gelir diyebiliriz. Yani onun bana söylediklerini ben yerine yazdım. Türetmeye çalıştım. Tamam. Rahat bir soru bence. Bunu çoğunuz kendi kendinize yapmış olabilirsiniz. Şimdi geldik 17. sorumuza ve dersimizin de son sorusuna beraber okuyalım bir. ABC birbirinden farklı bir asal sayıymış. A çarpı C eksi B 20'ymiş. B parantezinde C eksi A da kaçmış? 42'ymiş. Buna göre A, B, C toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi birkaç yol, yani bu genellenecek bir durum değil açıkçası bu soru. Yani illa böyle yapılacak, şöyle yapılacak diye bir çözüm yok. Siz o esnada kendiniz düşüneceksiniz ama bir tık hamle ileriye taşıp öğretmenler 2 puan alma derdinde olacaksınız. Yani ben burada A'ya 2 verebilirim. Bir de başka ne verebilirim? 5 verebilirim. A 2 olsa o zaman işte bunları tek tek denemek lazım aslında. Şimdi A 2 olsun diyelim. O zaman C eksi B kaç yaptı? Bu 2 olduğuna göre burası 10 yaptı. Şimdi bu C eksi B 10 yaptı. Biz A'ya 2 verdik. Sonra ne geldi? B parantezinde C eksi 2 de 42 geldi. Ben C eksi B'nin kaç olduğunu biliyorum. 10 olduğunu biliyorum. Peki buradan ben B'yi yalnız bırakacak olursam o zaman ne olur? Bu ikisini yer değiştirelim. B dediğim şey C eksi 10 geldi. O zaman C eksi 10 ile C eksi 2'nin çarpımı 42 yapar. Kaçla kaç mesela? Şimdi C asal bir sayı olduğuna göre tek bir sayı olacak. O zaman burası da tek, burası da tek olmaz mı? Tekten 10 çıkarınca da ne geldi? Tek. Bu da tek. İki tekin çarpımı tek gelir. Demek ki buradan hayır gelmez. Demek ki bence A2 değilmiş. Değil mi? A2 olmadığına göre o zaman biz ne yapalım? A'yı 5 seçelim. A'yı 5 seçtiğimizi düşünelim. O zaman burası kaç yapacak? 4. Şimdi A'yı 5 seçtik.
Daha sonra C eksi B 4. A'yı 5 seçtik. B parantezinde C eksi 5 42. B asal bir sayı. Yani olsa olsa 2 olabilir. 42'yi bölenler 3 olabilir. Ya da kaç olabilir? 7 olabilir. Ya da şöyle bir şey yapacağız. Yine biraz önce yaptığımız gibi şu ikisini yer değiştireceğiz. O zaman B yerine ne yazacağız? C artı 4 yazacağız. Pardon, C eksi 4 yazacağız. Ne yaptım? B ile 4'ün yerini değiştirdim. B yerine C eksi 4 yazdım. C eksi 4 ile C eksi 5'in çarpımı kaçmış? 42'ymiş. He güzel, şimdi biraz olduğu gibi. C eksi 4 ile C eksi 5 nedir? Bunlar arka arkaya gelen sayılardır. Yani 42 arka arkaya kimle kimin çarpımı? 6 ile 7'nin çarpımı. O zaman bu mu daha az, bu mu daha az? C eksi 4 daha büyük, C eksi 5 daha küçük. O zaman bu 6, bu 7. C kaç yaptı? 11 yaptı. C'yi 11 bulduk. C'yi 11 yazarsak B kaç gelir? 7 gelir. Peki A kaçtı? 5'ti. Topla Soner'cim onları kaç yapar? 23 Nisan kutlu olsun şeklinde ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Biraz böyle hani bizim zamanımızın bir dizi karakteri vardı MacGyver diye. MacGyver'lık yaptık yani. MacGyver şeydi. Böyle bir elinde bir tane kibrit çöpü, işte iki tane de mesela ne olsun, çatal olsun mesela. Onunla bomba yapabilen bir adamdı falan böyle. Yani olmayacak şeyden oldurtuyordu. İşte bu soruda da olmayacak bir şeyden oldurtuyor. Yani bu soruların esprisi bu. Hani belli bir kalıbı yok, belli bir kuralı yok ama teknik olarak senin zorlamak gibi bir tekniğin var. Bu da teknik ne aslında? Zorlama tekniği. <laughs> Anladın mı? Bu da bizim tekniğimiz olsun. Zorlama tekniği. Yani öğretmenden 2 puan alma tekniği. Siz baktığınız zaman bu soru zor ya, geçeyim diyorsunuz ya. Arkadaş biraz mücadele et, bak bakalım ne gelecek. Şimdi ben böyle yaptım. Başka türlü yapabilir miyiz? Gelin beraber bakalım. Şimdi şunu ben buldum böyle. Tamam, A5 olsun, şöyle olsun, böyle olsun dedim. Şöyle bir açsak, bir de şöyle bir şey geldi aklıma. Açsak mı acaba? AC eksi AB eşittir 20. Alt tarafı açtım. BC eksi BA eşittir 42. Bak şimdi hocam üst tarafta A çarpı B var. Alt tarafta da A çarpı B. Şurada B çarpı A, A çarpı B aynı şey. O zaman üst tarafı eksiyle çarptım. Şöyle oldu galiba. Sonra topladım. O zaman AB'ler birbirini götürdü. Ne oldu? BC eksi AC oldu. Bu da kaça eşitmiş? 42 eksi 20'den 22 eşitmiş. Üst tarafı C parantezine alırsak B eksi A kaç yapar? 22 yapar. Asal bir sayı olduğuna göre C'nin çok bir seçeneği yok aslında. C ya 2'dir ya da 11'dir.
Doğru mu? Evet. Şimdi C'yi kaç kabul edelim? 2 kabul edelim. Bak yine aynı mantığa gitti aslında. Şimdi C'yi 2 kabul ettiğim zaman elimde kalır. C'yi 2 kabul edemem. Çünkü 2'den sonra gelen birbirinden farklı asallar olduğuna göre C2 olursa burası negatif gelir. O zaman C2 olmayacak kesin. O zaman C kaç oldu? 11 oldu. C yerine 11 yazdık. Olur mu paşam? O zaman B eksi A kaç gelecek? C 11 ise B eksi A 2 gelecek. Peki burası ne oldu? B parantezinde 11 eksi A eşittir 42 oldu. Bir de ben ne biliyorum? B eksi A'nın 2 olduğunu biliyorum. Şimdi buradan nasıl akıl yürütelim? Bunu bu tarafa atalım. B eşittir A artı 2 yapar. O zaman şuradaki B yerine A artı 2 yazalım. A artı 2 ile 11 eksi A'yı çarpıyoruz. Kaç yapıyor? 42 yapıyor. Şimdi biz C'nin 11 olduğunu bulabildik. Elimizdeki tek yeterli net şey o. Şu ikisinin çarpımı nasıl 42 olur? Vallahi burada ben açıkçası sıkardım. Buradan ikinci dereceden denkleme gitmezdim. A'ya asal sayı vereceğim ya. Mesela 2, 10 mesela ne verebilirim? 2 versem 9 yapar burası. 11, 42 9'a bölünmüyor. 3 versem 8, 5 versem burası kaç yaptı? 6. Peki buraya 5 verince burası da 7 yaptı mı? O 6 kere 7 42 tuttu. O zaman A kaç geldi? 5 geldi. A'ya 5 yazınca B kaç geldi? 7 geldi. Ben C'yi de 11 bulmuştum. Kaç yaptı? 12, 11 daha 23 yaptı. Bak burada çözüldü. Yani o esnada senin aklına hangisi geliyorsa böyle açarak da çözebiliriz. Biraz önceki verdiğimiz değerler vererek de yapabiliriz. Senin paşa gönlün hangisini isterse ondan yap. Ama yeter ki yap güzel kardeşim. Ha yapamadın mı? Benden ne anlatsın bu soruda, ne çıkarım yapabilirsin? Sonuna kadar zorluyorsun. Tamam canım benim. Hadi bakalım şimdilik böylece ne yapmış olduk? Asal sayıları tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Yani asal sayılar 2'ye geçmiş olacağız. Orada da pozitif bölen sayısı ile ilgili acayip güzel. Normalde müfredatımızda yok aslında. Bir sonraki dersin içeriği müfredatımızda yok. Ama abi o müfredatımızda yok da o anlattığım, orada çözdüğüm soruların her biri matematiğin her yerinde olduğu için benim ona ihtiyacım var. O yüzden onu anlatıyorum. Yani aslında biz TYT matematik değil, matematik anlatıyoruz. Bunu da sakın unutmayın. AYT matematiğe de temeller oluşturuyoruz. Bu kitabın güzelliği o. Yani sadece ben TYT yapıyorum, TYT yaptıktan sonra işte şu neti yaptım, bu TYT kitabını almasam olur mu diye yaklaşma bu kitaba ya da bu kampa. Ben seni her şekilde oraya ne yapmaya çalışıyorum? Yetiştirmeye çalışıyorum. Tamam paşam. Hadi bakalım bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sıkı çalışıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.